Rum ve Ermeni gömüleri hakkında bilgi. Rum define haritaları ve Ermeni define haritaları özellikle ülkemizde çokça bulunan definelerdir. Bu definelerin tarihi eser niteliği pek yoktur ve genelde Osmanlı dönemi altın sikkelerinden oluşmaktadır. Rum ve Ermeniler Anadolu'dan göç etmek zorunda kaldıklarında genelde can kaygısı ile acilen tüm servetlerini altına çevirmişler ve bunu ileride tekrar gelebilirlerse kolaylıkla çıkarabilecekleri yerlere saklamışlardır. Kimi Rum ve Ermeni defineleri, define haritası ile kayıt altına alınmış ve sahiplerinin büyük bölümü bir daha göç ettikleri topraklarına dönememişlerdir. Bunun yanında daha eskilere dayanan Rum ve Ermeni gömüleri de ülkemizde bolca mevcuttur. Rum ve Ermeni definelerini bulmak isteyen arkadaşlar, öncelikle Osmanlı dönemi, Pontus Rum Devleti, Ermeni Krallığı ve Selçuklu Bizans zamanları hakkında bilgi sahibi olması gerekir. Ayrıca yaşlıların büyük bölümü, kulaktan dolma bilgilerle, eskiden şurası Rum köyüydü burası Ermeni köyüydü şeklinde bilgiye sahiptirler. Şimdi konuyu ikiye ayırmak gerekirse önce Rum gömüleri ve definelerinin nerelerde olabileceğine bir göz atalım. Rum defineleri genelde Rum evlerine saklanmıştır. Evlerin sahipleri gömüyü genelde ya evin bahçesine ya da ev içerisinde kuyu açarak gizli bölmelere saklama alışkanlığına sahiptir. Rum ve Ermenilerin eskiden yaşadığı yerlerde bu tür definelerin belki de üstünde oturuyor olabilirsiniz. O nedenle öncelikle bulunduğunuz evin tarihini bir araştırılması gerekir. Ermeni defineleri ise evlere saklanmaktan ziyade açık arazide gömülü vaziyette bulunuyor. Özellikle Kars ve Van, Adana, Tarsus, Hatay, Kayseri gibi eskiden Ermenilerin yoğun yaşadığı yerlerde Ermeni defineleri bulmak pekala mümkündür. Özellikle Adana, Hatay ve Gaziantep bölgelerinde tehcirden önce Ermenilerin altınlarını evlerinin avlusuna ya da evin içerisindeki odalardan birine gömdüğüne şahit olmaktayız. Ermeni ve Rum gömülerini almak isteyen torunlar, turist görünümünde ülkemize gelerek atalarına ait altınları aradıklarına da çok kez şahit olmaktayız. Kişilerin kendilerine ait olan altın, para ve kıymetli eşyalarını sakladıkları mekanların en başında evler gelir. Bunun sebepleri kontrolü mümkün ve göz önünde olmasından kaynaklanır. Böyle düşünülmesinde doğal karşılanır. Aynı zamanda bu tip yerlerin kullanılması dikkat çekmeyi de engeller. Herhangi bir ev ortamında arama yapılacağı zaman işte bu noktaların göz önünde tutularak çalışmaya başlanması gerekmektedir.
Burada yine o klasik soruyu kendimize sormamız gerekir. Ben olsam bu ortamda nereye gömerdim? Bu soruya tam cevap verebilmek çoğu zaman mümkün olmayacaktır. İnsanların düşünce ve bakışları birbiriyle her zaman örtüşmeyecektir. Birinin önemli gördüğü bir noktayı bir başkası hafife alabilir. Gömüyü saklayan insanın bu noktadaki davranışını ve tercihini belirleyen esas unsurlar, onun kültürü, kafa yapısı ile ilgilidir. Bu yüzden her ev ortamında gömünün aynı yere konulduğu yorumu yanlıştır. Burada önem arz eden ana noktayı şöylece ifade edelim. Gömü sahibi malını ister evin içine koysun ister bahçesine malının gözü önünde olmasını ve kontrolden uzak kalmamasını sağlayacaktır. Onun içinde yatak odasının penceresinden rahatlıkla göreceği oturma odasının camından gözlenebilecek açı ortak noktaların hedef alınması gerekir. Bir yemek ve ekmek pişirme noktaları olan ocaklar. Buralarda gömüler ateşin tam altına gelen noktaya yapılabildiği gibi, bacanın içinde bir bölüme veya dış temel dipleri kullanılabilmektedir. 2 Merdiven atları. Buralarda tespit yapılırken eve giriş merdivenleri olabileceği gibi, iç mekandaki üst kat merdivenlerini de dikkatle gözlemlemek gerekir. Merdivenlerin önemli olan noktası en alttaki veya alttan üçüncü basamağın iç dolgusu olabilir. Özellikle taş veya moloz dolgulu merdivenler bu açıdan önemlidir. 3 Kapı eşikleri, evlere girişte çoğu insanın dikkatini çekmeyecek olan noktalardan birisi sürekli üzerine basılarak geçilen kapı eşikleridir. Bu noktalar çoğu define avcılarının nasip elde ettikleri noktalardır. Bunun için sokağa açılan kapının iç eşiğinin altını sağlıklı bir biçimde tespitten geçirmek gerekecektir. 4 Avlu içinde uzun ömürlü ağaçlar, bunlar genellikle armut, ceviz, alıç ve dut ağaçlarından oluşur, zaman zaman çam, ahlat gibi ağaçların altı veya belli mesafede yakınları tercih etmekle beraber. Değişik ağaçlar avlu içinde pek sık görülmemektedir, İsmini verdiğimiz meyve ağaçları Anadolu'nun sıkça rastlanan türleridir. Bu tür ağaçlar gömü anlamında şüphe uyandırıyorsa bunların ev tarafından görülen yönleri içinde 3-5-7 gibi adımlarla çevresi cihazla taranmalıdır. Ve tespitler buna göre yapılmalıdır. Şayet aynı avlunun içinde 2 veya 3 gibi fazla sayıda ağaç mevcutsa bu durumda ağaçlar arasında geometrik bir bağlantı kurulmalıdır. 5 Ermeni evlerinde saklama metotları içinde eski evlerin büyük odalarındaki tavanda kullanılan, baba diye adlandırılan hatıl ağaçları içinde saklama yöntemleri vardır.
Paralar ve kıymetli eşyalarını bu ağaçların içine iki parmak girecek şekilde delik açılarak deliğin içine parmakla bastırılarak sıkıştırılır. Ve delikler parayla doldurulur. 6 Ermeni ve Rumlara ait eski evlerin kalın duvarlı olanları içinde pencerelerin iç alt kısmının oyularak paraların buralara doldurulması metodu bayağı yaygın rastlanmaktadır. 7 Ahır ve kilerler. Hayvan barınağı olarak kullanılan ahır, mekanları içinde özellikle saman doldurulan herkesin her an göremeyeceği mekanlar olan samanlık altları çok önemlidir. Kilerlerde ise harman zamanı bitirilip ev sahibinin bütün kışlığı olarak çuvallar dolusu buğday veya un malzemesinin tam altına gelen noktalar dışarıdan bir insanın hemen müdahale edebileceği noktalar değildir. Bu tür yerler insanların gözünden uzak olan hedeflerdir. 8 Evlerde bulunan kuzuneler kaç adet olduğu bunların tamamının bacaları olup olmadığına dikkat etmek gerekir. Bacası olmayan sahte kuzu ne yemek pişirme yerleri mevcuttur. 9 Evlerin üst bacalarında araştırma yapmak, orada değişik bir taş veya baca kapaklarının içini mutlaka kontrol etmek gerekir. Bunların dışında akla hayale gelmeyecek pek çok noktalardan gömü çıkma olası çoktur. Bunlardan kuyular, hayvan su içme yalak altları, dibek taşı altları, gömme banyolar ve buna benzer sayamadığımız birçok yerlerde dikkatli ve araştırma yapılmalıdır. Bir eğer ahır kapısı girişinde yani duvara gömülü lo varsa eskiden toprak evlerin üstünü su akmasın diye yuvarladıkları 30 ila 40 k yumuşak G civarında yuvarlak kaya Ermeni evlerinin çoğunda olur. Lo denilen yerdeyse malı içerideki sağ taraftaki pencerenin altında duvarın içi de olur. Eğer lo renkli değil de beyaz ise üstünde istavrozu varsa lo'un içinde olur. 2 Evin taştan merdiveni varsa birinci basamakla 3 basamağın altına taşları sökülüp bakılır. 3 Evin ocaklığı varsa odunla yemek pişirdikleri yer tam altı kazılır, ona keza ocaklığın tam üstü yani baca deliğine dikkatlice bakın, eğer değişik bir taş varsa çekmece olma ihtimali yüksektir ve o taşın üstünde de genellikle yarım ay istavroz ve murç deliği olur. 4 Evin tataklığı, yani önceden yatakların konduğu taştan örme yer boşluk sesi aranmalıdır. 5 Eğer evin ocaklığa yakın civarında veya ahırında taşta çakılı halkalı demir zikke varsa malı zikkenin tam karşısındaki duvardadır. Eğer zikke halkasızsa olduğu taş sökülür. Ermeni ve Rum gömüleri avluda veya bodrumda bulunan havuzun altında küçük mahzen olabilir. Kuyunun ağzından itibaren 1 mt aşağısında veya kuyunun hemen yanında kör pencere olabilir.
Nokta. Duvar bulunan taşlardan, çok geniş olanının içi boş olabilir. Bu taşlar genellikle mutfak duvarında olur. Bodrum tavanındaki iki ağacın arasında kaya parçası varsa içi boştur. Avluda tulumbanın atık su için yapılan kanalı, yer altındaki tünelin şeması olabilir. Bodruma inen merdivenin sahanlığının altında ve yan duvarlarında gizli pencere olabilir. Bodrumun avluya bakan küçük penceresinin içinde olabilir. Avluda bulunan incir ağacının dibinde olabilir. Bodrum kapısının eşiğinden bir adım ilerisinde olabilir. Osmanlı'nın Yıkılış ve Kurtuluş Savaşı zamanlarında Ermeni, Yunan ve Rumların kaçarken bırakmak zorunda oldukları para ve tüm değerli eşyalardır. Rum terekelerine karşılık Ermeni defineleri, büyük ihtimal hazinenin yakınlarına bırakılan işaretler ile bilinirler. En iyi saklama yollarına sahip milletlerden birisidir. Genelde bir definenin çevresine birden fazla işaret bırakırlar. Eldiven kullanılması tavsiye olunur, zehir bulunabilir. Bazı yaşlılar tılsım vardı bulanlar öldü zamanında falan derler. Tabi o zamanlar anlayamadıkları için ne olduğunu öyle sanıyorlardı. Tedbirimiz alalım. Bazı defineler mağara içlerine ve derin mahzenlere gizlenmiştir ve bir takım yılan veya akrep işareti yapılmıştır yakınlarına. Bilinen en kolay Ermeni gömülerinde teperlerin ortalarından 0,5 ila 1 metre kadar uzunlukta kazık koyulup üstlerine genelde çakıl olmakla birlikte küçük yığmalar yapılmıştır. Bunların bazılarına işaretler konmuş, bazılarına ise gizli semboller konmuştur. Hatta şu var ki, Ermeni defineleri öylesine yaygın ki bunun haritaları için tartışılan haneler ve hatta borsası bile var. Zamanında çok aranmış ve hala da aranıyor. Bulan da var, bulamayan da. Ama şu var ki bulanlar dahi çeşitli korkulardan dolayı gizlemek zorunda kalıyorlar. Yunan ve Ermeni olanlar papazların saklama emri doğrultusunda ellerinde iğneden ipliğe kadar ev ve mağara gibi yerlerde sakladılar, bu biliniyor. En değerli altın gibi eşyaları da evlerinde sakladıklarını bakıyoruz. Şöyle bilgiler var: ev duvarı, çevresinde olan ağaç dipleri, bu ağaçlar genelde meşe, tut ağacı ve incir ağacı olur, bu ağaçların dibinde kesinlikle lakın gömü var ise kaya korlar, bu kayalar doğal görünür, bazende ağaç ve bahçedeki ocakların tam ortasında olan ana kaya altına koydukları da olmuştur. Bazende ağaç ve kuyu bir bütün olarak kullanıldı, kuyular önemlidir, duvarları ve tam dibini oyak kullandılar, bazende oda şekli de yapmışlardır. Dikkat edin, uzun şuur kullanılmayan kuyular çökme tehlikesi taşır, evin bahçesini düşünün, kare yapın, tam ortasına bakın, genelde taş içi ya da altına korlar yok, öyle değilse.
1,20 santimetre derinde olur, evin altına mahzen yaptılarsa temelden giriş olur, başka yerden bakmamanız gerek. Ermeniler ya da Yunanlılar ev gibi yerlerde giriş ya da son yere genelde aile putu deriz ya onu kullanırlar. İçeriki ocak dikkatli bakılmalı, iç tarafta yukarı bir el uzatımı kadar yere kasa bırakırlar, artı okağın altına 1 metre ınılırsa gizli oda yapıldığını da görmeniz mümkündür. Yunan ve Ermeni ev halkının mezarı ya evin bahçesindedir ya da yanındaki hemen tepedir, genelde mezarlarına gömü kattıkları da olmuştur, incelemek gerek tabi. Evlerdeki mutfaklarda önemlidir, buralara da para korlar, genelde atık suyun koku pislik gibi yerleri tercih etmişlerdir fare gibi adamlar ya neyse, evlerin arkasında evle bağlantısı olmayan ahırı varsa olur, bu ahırdan depoya inmek için gizli kapı yaparlar, tam temelden girilir, ortalı olmalı girişiniz. Pencereler kapılara da para saklandı ama parayı almanız için kapının ya da pencerenin tam duvarlarını sökmek gerek, zira onlar söker kasa yapar yerine kordu. Bazı Yunan ve Ermeni evlerinde mıhrap gibi tak gibi yer olur, bunlarda sıva varsa sıvanın akasına bakılmalı, artı tam önüne de bakılmalı, taş altına para koydukları olmuştur. Yunan ve Ermeni evlerinde duvarlarda bazen oval taş olur, bu taşların üzerinde işaret var ise cekbak onda mal var, eğer işaret yoksa sırtını daya baktığı yer ya kapı ya da penceredir, oraları incele. Kapı girişinde genelde 3 basamaklı giriş olur, bu basamakları incelemek gerek, nasıl mı kaldır bak altında ne var, evlerdeki sedirler vardır, kayadan yapılır hanı oda mezarlarda cesetlerin olduğu sedir vardır, bu evlerde de aynı tıpte sedirler olur, onlar iyi incelenmeli, bazen mal bazen de gizli oda bu sedirden olur. Evlerdeki duvarlardaki olan murkılar, civiler, çeşitli demir parçaları cakılı ise ki olur, iyi incelenmeli, ya altında olur ya da sırtını daya karşısına bak orada olur. Ama dediğim gibi bu demirlere iyi bakın, hık bir işe akla mantığa uymamalı olduğu yer, bu Yunan ve Ermeniler bizden çaldıkları paraları sakladılar, bulmanız dilegi ile selamlar saygılar. Teslis üçleme. Üçlemeden örnek vererek anlatmaya çalışacağım. Bu üçleme değişmez, aynıdır. Ben 3 ayı olanı anlatacağım, umarım işinize yarar. 3 adet ayı olmalı yan yana, bunların anlamı şöyledir. En küçük ayının malı, biraz uzakta. Bu çevrede oduncuların gektiği oduncu yolu vardır. Kuzey ve doğuya doğru viraj yapar bu yol, yolu takip ettiğinizde, yol birden ikiye ayrılıp tekrar birleşir, yolun içinde bir adacık ya da kaya vardır. En büyük ayının güney kısmındadır bu yer, kuru dere ya da patika üzerinde büyükçe bir kaya vardır, rengi sarımtıraktır veya kızılacalmıştır. O kayanın içinde iki tane mal vardır. Orta ayının doğu kısmına ilerliyoruz bu sefer, yerde bir işaret göreceksiniz.
Bulunduğu yerde 3 tepe olmalıdır. Kuzey, doğu ve güney yönlerinde olur. Doğu ve kuzeydeki tepeler ilk bakmanız gereken tepeler olmalı. 3. ayının ortasında çıkan taş da ayın 8'i değil 8. ay olmalıdır. Yani 8. ay, Ağustos'ta genellikle 20 ila 22'si arasıdır. Burç değişimi, bu tarihte, güneşin doğmasıyla birlikte ayının gölgesi bir yere vurur. Size gerekli olan sağa baktığımızda göreceğimiz mezar değil, doğudaki ve kuzeydeki tepelerdeki mallarıdır. Kuzeyindeki tepede kilise, tapınak olması gerek olmayabilir de. Güneydeki tepe en yüksek ya da Duz Gıbıdır tepesi, genellikle Kel Tepe derler buraya, sebebi de kel olması agaç olmamasıdır. Bu tepenin toprağı kırmızı toprak deler, o şekilde olur. Sağ istikamette göreceğimiz üçgen tarladaki diğer işaretler eğer duruyorsa, arama yapmalısınız. Buranın K, doğu, kesme yol, tarihi yol olmalı, kaynak ve küçük in buraya yakındadır. Ayın 8'i değil 8. ayın 21'inde orada olunmalı, güneş doğarken sağa baktığında, tümülüs mü, mağara mı var bakmalısınız, siz ne kadar yok deseniz de, buraya hayli uzakta 3 tepe daha vardır. Solunuzdaki tepede kilise ve iki meyve ağacı, onun yakınında üç meyvesiz ağaç ve üçgen tarla, saat 10'da güneşin bulunduğu istikamette bir tepe daha var, orada da duvar ya da duvar gibi düz kaya var, en sağdaki tepe en uzak tepe. Her tepede indiğinizde var olduğunu göreceksiniz, iyi araştırmanız gerekir. Şimdi de kiliseyi ve üçgen bahçeyi bulacaksınız. Ayıların orada, yüzünüz doğuya dönük olarak, sol çaprazındaki tepede kilise vardır. Şimdi de oraya bakmalısınız, bakalım ne varmış, mesafen 600-1700 mt arası. Kilisenin olduğu tepeye, kiliseyi de bulduk. Şimdi üçgen bahçede sıra, bu bahçenin iki yanından da yol geçer, bahçenin hemen yakınında 3 yaşlı ağaç ya da 3 muska şeklinde taş göreceksiniz, bu üçgen yerde de 2 ağaç veya 2 taş vardır. Üçgenin sivri kısmında, taş öbeği, tümsek ya da yaşlı ağaç göreceksin, kiliseden uzakta değiller, bunlar tek tek araştırılmalıdır. Defineci arkadaşların kiliseler hakkında daha çok tecrübe sahibi olmaları için hazırlanmış konudur. Ermeni kiliseleri nasıl olur resimli anlatım. Ermenistan'da Hristiyanlığın kabulünden 1000 yıldan fazla bir zaman önce incelikli inşa teknikleri ve bir taş mimari geleneği vardı. Hristiyanlık öncesi üç farklı dönem vardır. Urartu, Helenistik ve Geç Roma. Bu dönemlerden çok az örnek kalmıştır. Pagan dönemde yapılan tapınaklar ise ilk Ermeni Hristiyanlar tarafından yıkılmıştır. Ermeni kilise yapımının üretken olduğu tarihler 4. yüzyıldan başlayıp 7. yüzyıla kadar uzanır.
Hristiyanlığın uzun tarihi boyunca binlerce Ermeni kilisesi inşa edilmiştir. Bunlar çok küçük olabildiği gibi aralarında büyük kiliseler de vardır. Ama bu Ermeni kiliselerinin hiçbiri Roma'daki St. Peter Kilisesi veya İstanbul'daki Ayasofya veya Avrupa'daki büyük katedraller kadar devasa yapılar değildir. Bazı kiliseler tek başına yapılırken, bazıları da manastırların parçası olarak inşa edilmiştir. Çok sayıda kilise tipi geliştirilmiştir, bunlar dış biçimler ve iç hacimlerde büyük çeşitlilikler sağlamışlardır. Bazı tipler çevredeki Hristiyan bölgelerine bitişik yerlerde bulunur, ama Ermenistan'da bunların planları genellikle yerel koşullara uyumlandırılmıştır. Ermeni mimarlar tarafından, Ermenilere özgü kilise biçimleri oluşturulmuştur.